Selam. Nişantaşı'nda Juju'dayım. Aslında saçımı kestirmeye geldim ama sevgili Caner bizim üst komşumuz, sevgili Caner ve Özlem arkadaşımız, yani bizim üst komşumuzun. E, dükkanı burası. E, ondan sonra koştur koştur geldim. Ama takıdan <laughs> ziyade tabii takıları mükemmel, o ayrı bir şey de. Ay yine yıkılıyor Özlem, ne yapmışsınız ya? Ay. Ondan sonra şöyle bir şeyle karşılaştım. Bu nedir ya? Bu nedir Allah aşkına? Arkadaşlar bakar mısınız şunun tipine? Allah Allah. Bu nedir ya? Ay bu tam benlik. Go back to... Ay çantalar yıkılıyor. Just because I can't dance doesn't mean it's better. Ay çok güzelmiş çanta. Bakar mısınız? Bunlar da yıkılıyor. Çok güzel. Takılara bakın arkadaşlar. Ben de buradayım. Hello. Yalnız ben buna bittim ya. Yani biraz da Ash alışverişte. Aa bak, Ash alışverişte şey mi yapsam acaba? Bölümü mü yapsak? Ne dersiniz Cem ve Ako? Cem biliyorsunuz bizim e, kanal müdürü arkadaşlar. Kanalımıza o şey yapıyor. İdare ediyor sağ olsun, her şeyimize o bakıyor. Seni seviyoruz Cem. E, tabii ki de sevgili Müge. Ay dur ya, şapkası kapşonu nereye gitti? Ay pardon. Ay bu tam benlik ya. Yalnız Back to Black şarkısını da çok severim ve girdiğimde o çalıyordu. Duydunuz mu? Ama bu kafamda durmuyor ya.
Duruyor. Şey olmadığı için.
Neyi o? Neyi yok?
Tamam tamam.
Semra'ydı değil mi?
Semra. Kaç kere gördün mü?
Arkadaşlar Semra. Selam, hello Semra.
Yıllar.
Niye görünmüyorsun? Kaçıyor musun? Pek göremiyorum.
Biraz.
Ha, hello. Ha. Şeyi de iyi mi? Ayarladık mı iyi? Ha, ha, şimdi oturdu. Ne yaptın? Nasıl oturdu kafamda?
Yani bizim aile.
Öyle diyorsun. Okey, tamam. Ay tabii ki de arkadaşlar, beni tanıyanlar bilir ki en sevdiğim renk pembe. Ee, ve şöyle. Semra Hanım beni çeker misiniz?
Ha, başka bir şey mi çıkıyor çantadan? Ha, siz beni çekin bir. Şöyle. Bir çevirme öyle, aynen böyle çekeceksiniz. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Ya bayılıyorum. Bu Türk marka mı?
Evet, Türk markası Morikuko.
Markanın adı ne? Morikoko.
Morikuko.
Morikuko.
Evet.
Japon ismi gibi değil mi biraz?
Ama Türk tasarımcıların.
Ama süper ya, bayıldım. Böyle genç e, Türk e, tasarımcıları destekliyoruz. Yani genç olmak zorunda değil yani.
Arkanızdayız biz de.
Yaşlı da olabilir de. Ya oldu da. <laughs> İyice battım galiba değil mi? Neyse olsun. Va- varsa neyse Türk olsun ya. Ma- Türk markalarını destekliyoruz arkadaşlar. Bakın ve bu harika bir şey. Ben bunu aldım. Ee, hoş ve aslında sıcak. Yani kafamı da bu sıcak tutar. Bakın yukarıda da böyle yeşil ve gri var. Sonra daha işte renkli şeyler sevmiyorsanız böyle rengi de var. Başka ne renkleri var?
Nerede satılıyor? Juju'da.
Dışarıda gördüler zaten. Girerken tanıtım yaptım.
Ha, pardon. Tamam, Nişantaşı Teşvikiye Juju'dayız efendim.
Sorry.
Ihlamur yolu üstünde.
Evet, sevgili Caner ve Özlem'e de buradan sevgiler.
Sevgiler.
Burada çantayı açayım mı ben? Burada başka bir şey mi var?
Okey. Ben veriyorum.
Oo. Ha, telefon mu çalıyor? Pardon.
Yok yok, problem yok.
Arkadaşlar mouse bakar mısınız?
Alo. Alo.
Aa, mavi var. Ama bence pembe daha güzel ya.
Ee, yani pembe, pembe bonbon.
Yeşillisi yok mu?
Bu, bu versiyon da var. Şu, hemen gösteriyorum.
Bence Ako da yeşilini ister çünkü.
Şu.
Benim kocam Ako.
Okey.
Ee, evet arkadaşlar şöyle. Morikuko. Çok beğendik. Ne yapıyorsunuz? Juju'ya gelip sipariş veriyorsunuz ya da direkt varsa renk, istediğiniz rengi direkt temin ediyorsunuz. Ee, biraz da takılara bakacağım ben şimdi birazdan. O yüzden birazdan görüşmek üzere. Ama derken çok güzel bir şey gördüm. Hemen alabilir miyim? Bakar mısınız? Bu nedir ya?
Onlar özel.
Bunlar yıkılıyor. Caner ne haber ya?
İyiyim canım, sen?
Ne yaptın ya Caner? Abi bunlar ne? Aha, yemek yiyeceksin. Pardon, çekmeyeyim seni. Ne yiyorsun?
Karnıyarık.
Karnıyarık. Afiyet şeker olsun.
Si.
Özlem mi yaptı yoksa?
Tabii tabii.
<laughs> Arkadaşlar e, özel günlerinizde Juju'yu bekliyoruz. Benim evdeki takımlarımın yarısından çoğu Juju diyebilirim. E, hakikaten günlük ve gece, öğlen artık ne yapıyorsanız her yer yani Juju'dur yani. Gelin, takının, çıkın ve Juju'larımı taktım diye e, yazın her yere. Evet, buradan tabii ki annelere sesleniyorum. Çünkü bizi, bizi izleyen kitle biraz daha küçük olduğu için bizi artık ciddi bir derecede anneler izliyor, biliyor musun e, Caner? Müthiş anneler izliyor yani. Onun için geliyorsunuz ve Ca- Caner...
Sizin çılgın aileyi.
O kadar çocukla nasıl yetişilir, nasıl aile yetiştirir onu görmek için herhalde.
Ya. <laughs> Niye, doğru bir şey yapıyor muyuz sence? İzliyor musun bizi?
Mükemmel bir şey yapıyorsunuz.
Değil mi?
Tabii.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol. Ee, evet, bütün annelere sesleniyorum. Hakikaten gelin. Caner burada sizin.
Yemek yiyor, kusura bakmayın.
<laughs> Caner burada çok ters bir zamanda yakaladı.
Hayatın içinden o da.
Evet, aynen öyle. Caner e, size istediğiniz takıyı şipşak hemen hallediyor burada. Erkekler için de reyon var. Sadece kadınlar değil.
Kombinler yapıyoruz.
Annelere ve eşlere böyle. Aa, süper ya.
Aynen öyle.
Çok güzel, çok güzel.
Bir action yaratılıyor.
Yani burası bir dünya yani. Evet, action yaratılıyor. Arkadaşlar süper. Ve tabii ki
Hakikaten tabiri yerinde dünya yani. Renkli bir dünya.
eskiden e, bunların hepsini e, Caner getirtiyordu ama sonra e, fark ettik ki Caner'in elleri elleri bayağı böyle sadece salata kabı açmaktan <laughs> ziyade
Sihirli fingerlar.
Öyle olsun emin.
aslında e, hakikaten e, müthiş şeyi var.
Ee,
Ne dersiniz ona? Müthiş becerikli elleri var.
Çok mersi.
Um, evet. Ne yapıyoruz? Juju'ya geliyoruz hep beraber.
sakın unutmuyorlar.
Biraz daha şöyle. Yok, ben zaten linkini de koyacağım altına. Ama şu çantalardan bir tane de alacağım galiba kendime. Özellikle şu yeşili beğendim galiba. I like. Bakın. Kazak. Kazaklı sıcak soğuk günler için. Yani bu renk kazak giydiğinizi varsayın ya da kontrast bir renk.
Hazır elimizde olunca ne kadar
Çok hoş olmaz mı yanında?
böyle.
Çok güzel. Bu rengi de çok güzelmiş. Bu rengi. Ay, şu kolyenin güzelliğine bakın. Müthiş yıkılıyor. Bak, kırmızısı da var, siyahı da var. Her rengi var. Taşlar, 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 yıkılıyor taşlar. Evet arkadaşlar. Aslı Alışveriş'te bölümüne hoş geldiniz. Sevgiyle kalın. Bye bye.